Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz, şöyle yazmamı göstereyim. Gerçekten tarçın rengi, çok tatlı bir rengi var. İçinde krem rengi de var. Bu desenli yazmayla minnoş bir tek seferde yapabileceğiniz güzel bir model anlatacağım. Arkadaşlar makasım ve iplerimden almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası adresinden alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güvenilir bir sayfadır. İplerimi oradan alıyorum. Hemen şöyle ip numaralarımı göstermek istiyorum. Şöyle ekran görüntüsü de alabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki renkle çalışacağım. Hemen iplerimi şu şekilde aldım ve başlıyorum arkadaşlar. Zürafamı hazırladım. Şöyle modelimden de birazcık çalıştım arkadaşlar. Hemen anlatımını da size yapmak istiyorum. Bakın buradan bir tane şu boyutta bir pırpır yaptım. Hemen o pırpırın dip kısmından sayıyorum. bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. dört tane yaptıktan sonra iç kısmına bir düğüm attım. Zürafa. Hemen buradaki ilk yaptığım pırpırımla ipimi birleştiriyorum. Bakın tam ortalı olmasına gerekli. Bakın birleştirdim. Buraya geldim. Buradan bir tane, çok büyük oldu. Hemen şöyle bir tık küçültüyorum. Bir pırpır yaptım. Hemen dip kısmından arkadaşlar minik bir pırpır yapıyorum. Bakın küçük yaptım. Bu küçük yaptığım pırpırın iç kısmına da bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buraya tekrardan pırpır yapıyorum. Bir, dikkatli bir şekilde iki, Ve şuradan biraz daha çekelim. üç. Hemen şu kısımdan, şu dip kısmından bir tane daha eşit bir şekilde şu parmağımla tutuyorum. Boyutunu şu şekilde ayarladım. Buradan da ipimi bakın şöyle çektim. Hemen şu dip kısmından yapıyorum. Bakın buraya bir düğüm atıyorum. Bakın düğümümü attım ve burada bir büyük pırpır oluşturdum. Bu araya geldim. Arkadaşlar küçük bir pırpır yapıyorum. Küçük pırpırımı yaptıktan sonra hemen tekrardan bir pırpır daha yapıyorum. Boyutu bakın, tam ayarlayamıyorsanız da burada üç tane yapacağım için tam şöyle ortalama şöyle tutuyorum. Bu şekilde ayarladım. Hemen dip kısmından sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. dört tane yaptıktan sonra dördüncünün iç kısmına bir düğüm atıyorum. Benim bu arada arkadaşlar bir, iki, üç tane kalıyor. üç tane kaldıktan sonra şuraya tekrardan ipimi bağlıyorum. Bakın. Eşit bir şekilde tam ortalama ipimi bağladım. Bağladıktan sonra buradan geldim. Bakın, ilk pırpırımı bu şekilde yaptım. Hemen dip kısmından küçük bir pırpır daha yapıyorum. Bakın, ikinci pırpırım da bu boyutta. Hemen onun iç kısmına bir düğüm daha atıyorum. Düğümümü attım ve buraya bir, iki ve şuradan üç. Hemen dip kısmından bir tane daha yapıyorum pırpırımı.
Bu boyutta pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Şu şekilde hemen dibinden ipimi tekrar indiriyorum. İpimi indirdim ve buradan küçük bir pırpır yaptım. Tekrar buraya geldim. Şuradan yavaş bir şekilde bir daha anlatmak istiyorum. Bir pırpır yaptım büyük. Buraya bir, iki, üç ve dört. Tekrardan dördün iç kısmına düğüm attım ve bu arada üç tane kalıyor arkadaşlar. Buradan bakın tam ortalama birleştirdim. Ve buraya da bir, hemen küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Buradan üç tane daha pırpır yapacağım. bir, iki, üç. Hemen dip kısmından iniyorum. Şöyle. Bakın böyle tatlı pırpırlarımız oluştu. Hemen şu dip kısmından bir daha indiriyorum. Ve buradan da minik bir pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Hemen bir pırpır daha yapıyorum. Bu da büyük olacak arkadaşlar.
Bu boyutta. Hemen arkadaşlar ben şu kısmını da tamamlayıp geliyorum. Modelimin alt kısmını bakın bu şekilde tek seferde yapabildiğiniz şekilde tamamladım arkadaşlar. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz hiçbir şey yapmadan. Ama ben yazmamda krem renk olduğu için bir hareket katmak istiyorum. Hemen buraya minik bir düğüm atıyorum. Bakın, minik pırpırlarımızın içine bir düğüm attım. Geldim. Hemen yanından küçük bir nokta şeklinde pırpırımı yaptım. İpimi hiç kesmeden arkadaşlar buradan bakın baştan başladım. İpi hiç kesmeden buradan devam ediyorum. Şu şekilde hemen diğerini. Genelde pırpır işleriniz varken ipinizi kesmeden bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde yapmak, tek iple yapmak çok kolay bir yöntem. Hemen şuradan da düğümümü attım. Buraya geldim. Hemen şu kısmı. Buradan da arkadaşlar yapmamız gereken şimdi dip kısmından dikkat edelim. Hemen tek seferde bakın şuradan tutuyorum. İlk önce alttaki ipliklerimi, kamera karşısında biraz zor olsa da bu şekilde ilk önce bunları kesiyorum. Hemen kestim. Daha sonra bunları kesiyorum. Buradan Son ipim. Evet arkadaşlar, modelime bakar mısınız? Bu şekilde tamamladım. Şöyle de nasıl göstersem net bir şekilde şöyle de görünüyor. Bakar mısınız? O kadar tatlı ve güzel oldu ki gerçekten tarçın rengini çok seviyorum. Yazmaya da çok ayrı bir hava kattı. Krem rengi. Şöyle arkadan görüntü almak isteyenler için gösteriyorum. Ekran fotoğrafı şu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen önden de göstermek istiyorum. Şöyle yazmamın desenini. Bakın, gerçekten çok güzel bir yazma. Sade bir yazma. Yazmamı tuhafiyeden almıştım arkadaşlar. O yüzden nereden aldığımı söyleyemeyeceğim. Bu şekilde önden görünümü. Buradan da ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bugünkü yazmam bu şekildeydi. Tek seferde yapabilirsiniz. İsterseniz bu pırpırları koymayabilirsiniz de sade bir şekilde de olabilir. Gerçekten çok güzel bir model. Önemli olan pırpırlarını eşit bir şekilde ayarlamak. Gerisi çok kolay. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Çok da memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bunun fiyat kısmına gelirsek de yedi yüz T L'den başlar bence. İşçilik çok önemli. Bu benim fikrim. Yani işçiliğiniz güzelse daha fazla da edebilir arkadaşlar. Minimum yedi yüz T L'den başlar. Şöyle de göstereyim. Dediğim gibi bu fiyatlara yapmak zorunda değilsiniz. Ben size ortalama bir fiyat söyledim. Eğer dört kenar yazmayı yapacaksanız bu fiyat az bile olabilir. İşçiliğiniz güzelse. Evet arkadaşlar, bugünkü fiyat da bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.